Taha Akyol, İşte bu sistem böyle. CB hükümet sisteminin bütün özelliklerini yansıtan iki çarpıcı uygulama, meclisçe onaylanarak kanunlaşan İstanbul Sözleşmesi'nin, Cumhurbaşkanı kararı ile feshedilmesi, kendilerinin ifadesidir bu, fesih kavramı. İkincisi, iç ve dış piyasalara güven vererek istikrar umudu yaratan Naci Ağbal'ın bir gecede ve bir tek imza ile görevden alınması. Haberlere bakıyorum, kara pazartesi, piyasalar alev alev, borsa eridi, döviz fırladı, Türkiye'nin risk primi zirve yaptı. Bütün bunlar, tek kişilik hükümet sistemi mucibince, tek imza ile oluverdi. Ne parlamenter sistemdeki gibi Bakanlar Kurulu'nun imzaları, ne de ABD'deki başkanlık sistemi gibi meclis denetimi. Bizdeki, imza attım, oldu, sistemidir. Meclisin statüsü. Bu sistemin yapıcıları, Amerikan Kongresi'nin sahip olduğu denetim yetkilerini bizim Gazi Meclis'e vermediler. İçlerinden biri çıkıp da, Gazi Meclis Amerikan Kongresi'nden aşağı mı diye sormamıştı. İşte bunun bir sonucu daha ortaya çıktı, meclisin onayı ile kanunlaşmış İstanbul Sözleşmesi'nden Türkiye, Cumhurbaşkanı'nın kararı ile geri çekildi. Metin yazarları hukukçu olmadığı için, geri çekilme kavramı akıllarına gelmemiş, fesih diye yazmışlar. Meclis onayı ile kanunlaşmış ve anayasanın 90. maddesine göre kanundan daha güçlü hukuki statüye sahip bir uluslararası sözleşme, yürütme erkinin tek imzası ile uygulamadan kaldırılabilir mi? Hem niye, Cumhurbaşkanı kararnamesi değil? Öyle olsaydı AYM'ye gidecekti. Ama, karar, dediler Danıştay'a gidecek. Danıştay'a gitsin diye mi? Yoksa, fesih demelerindeki gibi hukuki bir dikkatsizlik mi? Her neyse, kuvvetler ayrılığının zayıflatılmış olması yüzünden bir elveda anayasa vakası ile daha karşı karşıyayız. Profesör Kemal Gözler'i okumanızı tavsiye ederim. Oktay ne diyor? İstanbul Sözleşmesi'nin feshi, CB sisteminde meclisin nasıl aşındığına bir örnektir. Ama bundan ibaret değildir. Modern insan hakları kavramına konulmuş bir rezervdir. Asıl önemli olan budur. İşte CB yardımcısı Sayın Fuat Oktay, kadının korunması konusunda, çareyi dışarılarda aramaya, başkalarını taklit etmeye gerek yoktur. Çözüm bizatihi gelenek ve göreneklerimizde, özümüzde mevcuttur, diyor. Bu, gelenek ve görenek kavramını ben de kültürel olarak önemli bulurum. Fakat bu, insan hakları ve hele de kadın hakları konusunda hukuki bir kavram değildir. Başbakan Erdoğan, hükümet programında AB süreci için, Cumhuriyet'in kuruluşundan sonra en büyük modernleşme hamlesi, dememiş miydi? Daha birkaç ay önce Cumhurbaşkanı Erdoğan, kendimizi Avrupa'da görüyoruz, geleceğimizi AB ile kurmayı tasavvur ediyoruz, dememiş miydi? AK Parti'nin seçim beyannamelerindeki evrensel hukuk, evrensel değerler kavramlarını nereye koyacağız? Sayın Oktay nereye koyuyor? İktidarın yönü. Sorun iktidardaki yön değişmesidir. İktidarın ilk dönemlerinde demokrasi, evrensel hukuk, özgürlükler söylemi ve gerçek reformlar vardı. 220 milyar dolar dış yatırım getirmişti. Son yıllarda ise otoriterleşen, içe yönelen, dış ilişkilerde yalnızlaşan, yatırım çekemeyen söylem ve uygulamalar görüyoruz.
Grafikler de aşağı doğru gidiyor. Bu yön değişmesinin simgesel olayı, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın, "Milli Görüş gömleğini çıkardım," demesinden tam 20 yıl sonra Oğuzhan Asiltürk'ü ziyaret etmesi ve İstanbul Sözleşmesi'nden çekilme müjdesini ona vermesidir. Evet, 20 yıl sonra. İktidar erimekte olan oylarını böyle telafi edebilir mi? Asıl sorun ekonomide ve dış politikada yaşanan tıkanmadır. Bu ikisinin de temelindeki ana sorun, tek kişilik hükümet anlayışında ve sistemindedir. İşte Merkez Bankası'nın durumu. İşte döviz, işte faiz, işte enflasyon, işte yatırımsızlık. TCMB bağımsız olsaydı. Düşünmeliyiz, son 10 yılda giderek netleşen, tek kişilik hükümet anlayışı ve bunun referandumda %51,4 oyla kabul edilen CB sistemi neye yaradı? En azından şunu düşünelim, özellikle AK Partililer düşünmeli, Merkez Bankası'nın bağımsızlığı devam etseydi, 128 milyar dolar buharlaşır mıydı? İkide bir başkan değiştirmenin yarattığı piyasa çalkantılarına maruz kalır mıydık? Netice, Türkiye kurallar ve kurumlar sistemine dönmek zorundadır.